Kısa bir tur yapıyoruz. Şimdi 30, 15, 7, 5, 3, 1.
Vay.
5'i <laughs> ben haklıydım galiba. <laughs> Peki cümbüşte. Şimdi çok ilginç Hasan abicim bu. Bir sahne oynayacaklar. İlk önce 30 saniyede oynayacaklar aynı sahneyi. Sonra 15 saniyede, sonra 7 saniyede, sonra 3 saniyede ve 1 saniyede oynayacaklar.
7.
Yani inanılmaz bir şey esasında.
Harika, harika, harika.
30 saniye için bir çıkış noktası alalım. Sizi en çok sevindiren şey nedir? Evet.
Sayısal lotonun bana çıkması.
Sayısal lotonun size çıkması. Çok güzel. Başka?
Bebek doğdu.
Bebek doğumu. Evet. Bebek doğuşu. Çıkış noktamız bebek doğumumuz. Tamam mı?
Tamam.
İlk önce 30 saniye, sonra 15 saniye, sonra 7 saniye, sonra 3 saniye, sonra 1 saniye. Hep beraber sayıyoruz. 3, 2, 1.
Akının, akının, evet geliyor.
Allah!
Beyefendi, beyefendi bir çocuğunuz oldu.
Ha! Ne? Kız mı erkek mi yahu?
Beyefendi ikincisi geldi, ikincisi. Bir kız bir erkek oldu.
Aa! İki kız bir erkek. Allah!
Beyefendi üçüncüsü geldi.
Efendim? Üç mü?
Evet, iki kız bir erkek oldu.
Aa!
Olan oldu beyefendi.
Bey var ya, mahvolduk, bittik yemin ediyorum ha. Çır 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 çır.
Evet. 30 saniyeyi izledik. Şimdi aynı sahneyi 15 saniyede oynayacaklar.
Akının.
Beyefendi üçüncüsü geldi.
Aa!
İki kız bir erkek oldu.
Eyvah!
Vallahi olan oldu. Olan oldu. Gelen geldi.
Bey bittik biz var ya. Çır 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 çır.
Aynı sahne sadece 7 saniyede.
Oldu. Vallahi.
Bittik biz, bittik. Çır çır.
Oo.
3 saniyede.
Olan oldu.
Ve sadece 1 saniyede. Yiğit, senin dizler gitmedi mi ya?
Yok.
Her seferinde güm pat.
Valla bana bir şey olmuyor. Kızlarınki mosmor oluyor abi. Bana bir şey olmuyor ya.
Deminki doğaçlamada da sen acayip.
Evet. Ben dizlerin üzerinde seksek oynadım bir kere, oyunda bir şey olmadı.
Bir yapsana.
Valla olmadı yani.
Yapsana bir.
Dizlikle oynuyorsun sen o yüzden.
Hasan Bey, aa!
<laughs>
Hayır. <laughs>
Peki devam ediyoruz şimdi mahşerle. Yine bir çıkış noktası alacağız. En çok sevindiren şey demiştik. Küçüklüğünüzde unutamadığınız bir anınız.
Evet. Ne oldu?
İnşaata top kaçtı diyor.
<laughs>
Bisiklet kazası.
Efendim?
Bisiklet kazası.
Bisiklet kazası. Tamam. Bak ne kadar masum insanlar var burada. Başka? Evet. Ceren.
Ruh çağırmıştım, ondan çok korkmuştum.
Unutamadım. Ruh çağırma. Güzel. Tamam. Ruh çağırma yapalım. İlk önce 30 saniyede oynayacak mahşer grubu. Hep beraber sayıyoruz. 3, 2, 1.
Aysel gelsene, tırstım be. Tek başıma.
Tuvaletimi yapmıştım da.
Ha. Ey ruh geldiyse.
Tangada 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 Çaton.
Allah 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 Allah, ne oldu? Ne oldu?
Annemin vazosu. Sen kırdın.
Anam mı? Ben niye kırıyorum be?
İçinde şeytan var senin.
Nerede hani, nerede ben nerede?
Yok lan ben geldim.
<laughs>
Ben şey tan olanından. Ha.
Ana!
Ya.
Aynı sahne sadece 15 saniyede.
İşedim geldim.
Ey ruh geldi.
Tangada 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 tangada.
Ha, ha, ne oluyor be?
Ana!
Ha, ha.
Anamın vazosu. Sen kırdın.
Yok lan ben geldim.
Niye ben kırdım ben?
Şey olanından, tanından.
Ana!
Şeytan.
Ha.
Ya.
7 saniyede,
Yaptım geldim.
Ah.
Tangada tangada tangada. Aa, anamın vazosu. Sen
Ben geldim şeytan olanından.
Ha.
Ana!
Ya.
3 saniye.
Anamın vazosu.
Yettim ben geldim şeytan olanından.
Ana!
Ya.
Sadece 1 saniyede.
Aa.